Kamu Görevlileri Etik Kurulumuzun kıymetli üyeleri, Milli Eğitim Bakanlığımızın değerli mensupları, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Ülkemize iki bin dört yılında kazandırdığımız önemli kurumlardan biri olan Kamu Görevlileri Etik Kurulumuzun kamuda etik kültürünü yerleştirmek gayesiyle yürüttüğü çalışmaları takdirle takip ediyorum. Kuruluşundan bugüne kurulumuzda görev yapan tüm üyelerimize özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Kurul Başkanımız Zerrin Hanım, etik kavramı ve bunun kamu faaliyetlerindeki yeri konusunda zaten oldukça kapsamlı değerlendirmeler yaptı. Etik Kurulumuzun kurumlarla yaptığı işbirliği protokollerini çalışmaların yaygınlığı ve etkinliği bakımından çok çok önemli görüyorum. Kamu görevlilerinin etik kurallara bağlı olarak çalışması, tepeden tırnağa toplumun tüm kesimlerine dalga dalga yayılacak sonuçlar doğuracaktır. Bilindiği gibi Fransızca kökenli bir kelime olan etik kavramını töre veya ahlak ifadeleriyle de karşılamak mümkündür. Ahlak en basit şekliyle iyi ile kötü olan arasında iyiyi tercih etmek, edep ve adab sahibi olmak demektir. Rabbimiz nefsine fücurunu da takvasını da vererek yarattığı insanın fıtratını esasen güzel ahlaka meyyal olarak şekillendirmiştir. Bu ölçülerin hayatın her alanı gibi kamuda da korunmasını sağlamak hepimizin ortak sorumluluğudur. Etik kurulumuzun bu doğrultuda giderek artan çabalarını Cumhurbaşkanı olarak daima destekledim, desteklemeyi sürdürüyorum. Değerli misafirler, Türkiye dünyanın en köklü devlet geleneğine sahip ülkelerin başında gelmektedir. Geçtiğimiz yıllarda tarihinin en iddialı yönetim değişikliğini gerçekleştiren Türkiye, bu vasfını geleceğe taşıma iradesine sahip olduğunu da göstermiştir. Ecdadın insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarını hayata geçirme sorumluluğu en başta kamu görevlilerine aittir.
Ülkemiz geçmişte uzunca bir vakit vesayetle, darbelerle, istikrarsızlık ve terör ikliminin zehirlediği yapısal sorunlarla uğraşmak zorunda kalmıştır. Toplumun her kesimi gibi kamuda da kimi zaman ideolojik bağnazlık, kimi zaman ahlaki aşınma, kimi zaman vurdum duymazlık diyebileceğimiz zafiyetler yaşanmış olabilir. Ama bu milletin mayası sağlam, bu devletin geleneği güçlü olduğu için hepsinin de zamanla üstesinden geldik. Tüm bu zorlu sınamaların ardından artık tüm dikkatimizi büyük ve güçlü Türkiye hedefine yöneltebileceğimiz kritik bir sürece girdik. Geçtiğimiz yirmi yılda ülkemiz her alanda olduğu gibi kamu hizmetlerinin kalitesi ve yaygınlığı hususunda da çok önemli mesafe kat etmiştir. Kurumlarımızın fiziki altyapılarının geliştirilmesinden mevzuatın hizmet alanlar lehine kolaylaştırılmasına, elektronik devlet uygulamalarından uzlaşma yollarının artırılmasına kadar pek çok reformu hayata geçirdik. Asırlık ihmalleri ve eksikleri bu kadar kısa bir sürede telafi etmek elbette kolay olmadı. Demokrasi ve hepsini de hesaba kattığınızda aslında Türkiye'nin bu milletimizin devletine olan güveni ne kadar güçlü olursa bu vizyonu hayata geçirme şansımız da o derece yükselecektir. Etik kurulumuz milletle devlet arasındaki ilişkinin ahlak, adalet, hakkaniyet ve saygı çerçevesinde yürümesine verdiği katkıyla büyük ve güçlü Türkiye vizyonundaki yerini alacaktır.
Duyuluyor, duyuluyor. Tabii olmadı.
Burada duyuluyor da yayın yapan duyulmuyor.
Yani şey.
Değerli misafirler, ülkemiz yönetim sisteminde kamu personeli olmak uzunca bir süredir belirli kurallara, sınavlara ve süreçlere bağlı olarak yürümektedir. Her bir kamu personeli anayasa ve yasalar çerçevesinde kendisine verilen görevi hakkıyla yerine getirmek için çalışmaktadır. Bunun dışına çıkarak terör örgütlerinin güdümüne giren veya meşru olmayan yollara yönelenler de yine hukuk eliyle tasfiye edilmektedir. FETÖ'den P K K'ya kadar çeşitli terör örgütleriyle iltisakı yüzünden kamudan ihraç edilen çok sayıda personel oldu. Aynı şekilde hukuk dışı yollara tevessül ettikleri belirlenen her bir kamu personeli içinde gereken işlemler kendi prosedürü içinde yapılmaktadır. Ancak son dönemde giderek sıklaşan bir şekilde ana muhalefet partisinin başındaki zatın kamu görevlilerine hakaret ettiğini, bürokratları hedef aldığını, hatta açıkça tehdit ettiğini görmeye başladık. Elbette herkes kamu görevlileri de yaptıkları işlerden eleştirilebilir. Biz de geçmişte valisinden hakimine, müsteşarından müfettişine pek çok kamu görevlisini hukuka ve hakkaniyete uygun olmadığını düşündüğümüz iş ve işlemleri sebebiyle tenkit ettik. Evet, yapılan iş ve işlemleri eleştirdik. Gerektiğinde hukuk yoluna da başvurduk. Ama şeriatın kestiği parmak acımaz diyerek ortaya çıkan iş ve işleme de riayet ettik. Çünkü demokratik hukuk devletinde olması gereken budur. Yani eleştirerek demokratik hakkımızı kullandık, iş ve işleme uyarak da hukuka saygımızı gösterdik. Ana muhalefetin başındaki kişinin kullandığı yöntem kesinlikle demokratik hukuk devletine uygun bir yöntem değildir. Bu kişi kendisine oy vermedi diye kimi zaman işçiye, kimi zaman çiftçiye, kimi zaman esnafa hakaret ettiği gibi kimi zaman da kamu görevlilerini alenen hedef göstermektedir. Hadi siyasi hırsına verip bu tavrı da anlayışla karşılayalım. Peki, verdiği karar için hakimi, yaptığı işlem için polisi, yürüttüğü operasyon için askeri, attığı imza için genel müdürü tehdit etmek ne demek?
Devletteki teamüllere zıt bir şekilde baskın yapar gibi kamu kurumlarının kapısına dayanmak ne demek? Demokraside böyle bir usul olabilir mi? Hukuk devletinde böyle bir tarz olabilir mi? Devletin teamüllerinde böyle bir yöntem olabilir mi? Asla. Kamu görevlilerinin etik meselesini konuştuğumuz şu platformda aynı zamanda kamu görevlilerinin hakkını, hukukunu, onurunu savunmak da görevimizdir. Buradan açıkça ilan ediyorum. Kamu görevlilerimize demokratik hukuk devleti sınırları dışında söz söyleyen herkes bu devletin de bu milletin de düşmanıdır. Çünkü bu çirkefliğin amacı devleti işleyemez hale getirmek, dolayısıyla milleti hak ettiği hizmetlerden mahrum etmektir. Böyle bir rezilliğe, böyle bir kepazeliğe, böyle bir ahlaksızlığa asla izin veremeyiz. Kaldı ki bir cumhurbaşkanının ailesini hedef alarak böyle bir süreci işletmek akıl kârı değildir. Kamu görevlilerimizin vazifelerini yürütürken tek bakacakları yer anayasa ve yasalardır. Hariçten gazel okuyanların naralarıyla bu devlet iş yapmaz. Bu devletin memuru da pozisyon almaz. İşini yapan her bir kamu görevlisinin teminatı hukukun ta kendisidir. Biz de memurundan Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı'na kadar mesai arkadaşımız olarak gördüğümüz her bir kamu görevlisinin yanındayız. Tüm Tüm kamu görevlilerimiz müsterih olsunlar. Türkiye'nin bu tür arkası karanlık operasyonlarla kaybedecek tek bir anı dahi yoktur. Türkiye'nin kendi insanını tehdit eden değil, kendi insanına hizmet eden anlayışla yapılan ahlaklı, ilkeli, üretken siyasete ihtiyacı vardır. Aksi yönde konuşanların ve davranış sergileyenlerin hesabı da hiç şüpheniz olmasın ki kendi mecrasında görülecektir. Biz kamu görevlilerimizle birlikte ülkemize eser kazandırmak, milletimize hizmet etmek, Türkiye'nin çıkarlarını korumak, kazanımlarını çoğaltmak için daha çok çalışacak, daha çok gayret göstereceğiz. Bu kutlu hedefimizle aramıza kimsenin, hiçbir kifayetsiz mühterisin girmesine de müsaade etmeyeceğiz.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla bir kez daha kamu görevlilerimizin etik haftasını tebrik ediyorum. Kurulumuz ile Milli Eğitim Bakanlığımız arasında biraz sonra imzalanacak işbirliği protokolünün tüm taraflar için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Zat-ı devletlerini yüksek müsaadeleriyle bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Değerli konuklarımız, Kamu Görevlileri Etik Kurulu bu önemli günde Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte hazırlamış olduğu Etik Eğitimi ve Etik Eğitici Yetiştirilmesi İşbirliği Protokolüne Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli şahitliğinde imza atarak eğitim çalışmalarına bir yenisini daha ekleyeceklerdir. Protokole imza atmak üzere Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanı Sayın Zerrin Güngör ve Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'i sahneye davet ediyorum.
Evet. Kalemler sizde, imza sizde. Buyurun.
Sayın Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanımız ve Sayın Milli Eğitim Bakanımız Etik Eğitimi ve Etik Eğitici Yetiştirilmesi İşbirliği Protokolüne imzalarını attılar. Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli şahitliğinde hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Eğitim çalışmalarında kolaylıklar diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bu protokol vesilesiyle etik ilke ve davranışlarının toplumumuzun her alanına hakim olmasını yürekten diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün münasebetiyle bir hediye takdimimiz olacaktır. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer ve Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanımız Sayın Zerrin Güngör, günün anısına Sayın Cumhurbaşkanımıza hediyesini takdim edecektir. Arz ederim. Hediyenin muhteviyatı hakkında da bilgi vermek istiyoruz. Zülfikar sembolünün kullanıldığı bu gömlek, giyinecek kişide güç ve güzel ahlak sahibi olmasını amaçlamaktadır. Her kapıyı açan Besmele-i Şerif omuz kenarında İslam inancının ilk şartı olan kelime-i tevhid ve Allah'ın birliğini ifade eden elif etrafında kelime anlamı olarak ferahlamak, genişlemek, açılmak anlamına gelen İnşirah suresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünün açılıp huzura, güvene kavuşturulması olayını anlatmaktadır. Kıymetli hediye için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
yirmi beş Mayıs Etik Günü vesilesiyle Kamu Görevlileri Etik Kurulu. Buyurun efendim. Tabii ki. Bugünün güzel hatıra fotoğraf karesinde yer almak üzere Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte e, kurul üyelerimizi de sahneye davet etmek istiyoruz. Lütfen buyurunuz. Bugüne özel hatıra fotoğrafında Etik Kurulu üyelerimizi de yer almak üzere sahneye davet ediyoruz. Etik Kurulumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen kanunla yürürlüğe girmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Sayın Mustafa Şentop'u da bu güzel hatıra fotoğrafında yer almak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz efendim. Efendim, kıymetli alkışlarınızı rica ediyoruz. yirmi beş Mayıs Etik Günü vesilesiyle Kamu Görevlileri Etik Kurulu ve Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından düzenlenen Etik Eğitimi ve Etik Eğitici Yetiştirilmesi İşbirliği Protokolü'nün böylelikle sonuna geldik. Tabii ki Sayın Yargıtay Başkanımız, lütfen bu güzel karede sizler de bizimle oldunuz. Sayın Yargıtay Başkanımızı da sahneye davet ediyoruz. Katılımlarıyla törenimizi onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Siz değerli konuklarımıza katılımınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Saygılar sunuyoruz.